Herkese FIFA 22 Galatasaray kariyerinden merhabalar. 6. bölüm ile devam ediyoruz. Bu bölümde 2 adet Süper Lig maçı oynayacağız. Ondan öncesinde, maçlara geçmeden öncesinde hemen bir haberlere bakıyoruz. Haftanın en iyi oyuncuları açıklanmış. Mesela ona bakarsak hangi oyuncularımız girmiş diye bakıyorum. Göremedim. Çok hızlı geçtik. Onun dışında Emre İstenen Adam diye bir haber çıkartmışlar ve Muslera'nın Avrupa Ligi röportajını, maç sonrası röportajını koymuşlar. Kayserispor maçına geçeceğiz. Kayserispor deplasmanına gidiyoruz. Kayseri deplasmanında 4-1-4-1 oynuyoruz. İlk 11'imize sahaya çıkıyoruz. Gomis forvette, Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün kanatlarda, Cicaldau, Emre Kılınç, Erick Pulgar 3 orta saha attı. Van Aanholt, Marka, Nelson, Sacha Boey dörtlü defans attı. Muslera kalede. Kayseri'de Gavranovic forvet başlıyor. Biz Muhammed'le forvet başlayacağız. Mamatian, Kemen, Mensah, Başsan dörtlü orta saha attı. Atlama defans orta saha. Karolla, Demirok, Bertolacci ve Civelek dörtlü defans attı. Lung kalede olacak Kayserispor'da. Seçkin'de oynuyoruz. Maça doğru geçelim.
Teşekkür ederiz.
Kayseri'den herkese merhabalar.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla Kayserispor.
Kayserispor Galatasaray maçına hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Ben spikeriniz Emre. Bu maçı size anlatıyor ve yorumluyor olacağım.
Kayserispor'un ilk 11'i 33 numara Silviu Lung, 28 numara Ramazan Civelek, 15 numara Uğur Demirok, 3 numara Joseph Atama, 43 numara Bernard Mensah ve 26 numara Mame Thiam.
Kayseri'de güzel bir maç bizi bekliyor. Kayseri taraftarı kapalı kale güzel bir koreografiyle karşılıyor Kayseri takımını. Her iki takım oyuncuları da yeşil zemine ayak basıyor. Sahaya geliyor. Galatasaraylı oyuncular ekranlarımızda şu an. Maç öncesinde dikkat çeken oyuncu Cicaldau 4 gol attı. Şu anda gol sıralamasında 4. Alexander Cicaldau. Ve maça Galatasaray başladı. Zorlu 90 dakika başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Maça başlayan Galatasaray. Verdi Emre Kılınç. Galatasaray hızlı başlamak istiyor. Yunus Akgün'e. Yunus topu tutamadı. Taç Kayserispor. Kayseri. Şimdi Galatasaray hata. Uzaklaştırma çabasında Muhammed geriye döndü. Emre Kılınç. Şutu döndü. Savunmadan döndü. Şimdi Cicaldau uzaklardan deneyecek. Vurdu. Elle müdahale. Yakından frikik kazanıyor Galatasaray. Alexander Cicaldau topun başına geçiyor. Trabzon maçında bir gol atmıştı. Yine aynı mesafeden kullanacak Alexander Cicaldau.
Tahmini 20 metreden kullanacak Cicaldau. Topun başına geçti. Lung barajı ayarladı. Kalede dikkatli. 11. dakikadayız. Pardon, 12. dakika. 20 metreden kullanacak Galatasaray. Cicaldau geliyor. Cicaldau vurdu ve top ağlarda. Alexandre Cicaldau. Galatasaray Kayserispor deplasmanında 1-0 önde. Cicaldau'nun golü. Frikikten golü buluyor Galatasaray. Cicaldau attı. Tekrardan izliyoruz. Cicaldau vurdu ve top ağlara gitti. Harika bir gol. Harika bir frikik golü. Cicaldau. Tekrar tekrar izliyoruz. Enfes bir gol. Galatasaray bu golle 1-0 öne geçiyor Kayseri deplasmanında. Cicaldau'nun büyük sevinci devam ediyor. 11. dakikada attığı golle 6 maçta 5. golünü buldu. Cicaldau. Kayserispor tekrardan başlayacak. Tekrar santrale başladı Kayserispor. Mehmet Tiyan, Kemal. Kemal. Şimdi Kayserispor atağı. Kayseri baştan çekti topu verdi Mensah. Mensah içeri çevirdi, Muslera'dan sekti. Cicaldau. Hemen verdi Mustafa Muhammed. Kerem kaçıyor. Kerem Aktürkoğlu'na doğru. Kerem. Yunus da kaçıyor. Kerem. Yunus oynadı. Yunus ve top ağlarda. Yunus Akgün. Üst direkten top kalede ağlarla buluşuyor. Ağlarda değmedi. Çizgiyi geçti top. Büyük sevinç var Galatasaray'da. Çizgi teknolojisi ekranlarımızda. Gol karar sistemi topun çizgiyi geçtiğini gösteriyor. Evet, top çizgiyi geçmiş. Galatasaray fark 2'ye çıkartıyor. Yunus Akgün. Harika paslaşma. Kerem'den çok iyi bir pas. Yunus Akgün de güzel bitirdi. 2-0. Kayseri tekrardan oyuna başladı. Baştan döndü. Atlama. Şimdi Galatasaray bir kez daha geliyor. Emre Kılınç gönderdi Mustafa Muhammed'e. Lung çıktı. Atak devam ediyor Galatasaray'da. Yunus Akgün kaleye denedi. Yunus Akgün müthiş gol. Yunus Akgün attı. 3-0 oldu. Harika gol Yunus Akgün'den. Galatasaray'da büyük sevinç var. Taraftarda büyük sevinç var. Burada Mustafa Muhammed denedi, olmadı. Lung'dan döndü Yunus Akgün. Tekrar kaleye denedi Galatasaray. Harika gol buldu. Yunus Akgün'den harika bir gol. Lung kalesini terk etmişti. Uzak köşede büyük boşluk oluştu. Yunus Akgün oraya çok iyi gönderdi. Yunus Akgün'ün golü. Galatasaray 3-0 yaptı. Yunus Akgün'ün golüyle fark 3'e çıkıyor. Kayserispor 0, Galatasaray 3.
Tekrardan başladı. Mama Thiam'a doğru. Mama Thiam olmadı. Şimdi 54. dakika. Mama Thiam. Mama Thiam hızlı. Mama Thiam verdi pasını. Kemen çevirdi. Markan'ın eline çarpan top penaltı. Kayseri penaltı kazanıyor. 55. dakika. Topun gerisinde Gavronic şutu üst direkten döndü. Van Aanholt tekrar Van Aanholt kendi kalesine gönderdi. Ters vuruş ağlara gidiyor. Kayseri farkı 2'ye indirdi. Tekrardan izleyeceğiz. Burada üst direkten döndü. Van Aanholt'un dizine çarpıyor. Bu top ağlara gidiyor. Süzüle süzüle ağlara gidiyor. Tekrardan izliyoruz. Orada bir Muslera'yla anlaşmazlık oldu. Muslera kendi kalesine attı olarak gözüküyor. Tekrardan bir bakalım pozisyona. Penaltı vuruşu üst direkten döndü. İlginç bir gol. Burada işte Muslera'nın eline çarpıyor. Oradan Van Aanholt'un dizine çok hafif değiyor ve top süzüle süzüle Galatasaray'ın ağlarına gidiyor. Tekrardan başladı Galatasaray. Pulgar döndü. Marcao. Şimdi Kayseri atağı. Mensah verdi Başsan. O da çevirdi. Kayseri ceza sahası içinde paslaştılar. Güzel paslaşma. Bir vuruş Muslera. Güzel kurtarış Fernando Muslera'dan. Kayseri bastırmaya başladı. Korner. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Mustafa Muhammed'i gördü. Mustafa Muhammed çevirdi. Vuruşu top ağlarda Mustafa Muhammed. Mısırlı forvet attı. Mustafa Muhammed'in golü. Galatasaray farkı tekrardan 3'e çıkartıyor. 4-1. Mustafa Muhammed'den klas bitiriş. Kerem Aktürkoğlu çok iyi gönderdi araya. Mustafa Muhammed tuttu, çekti topu. Çok güzel bitirdi. Çok soğukkanlı bitirdi. Çok güzel çekti topu. Plasesi top alt köşeye doğru gidiyor. Emre Hoca alkışlıyor takımını. Galatasaray yine harika oynuyor. 75. dakikada geldi gol. Fark 3'e çıkıyor. Kayserispor 1, Galatasaray 4. Şimdi Kayseri atağı verdi ara pasını. Mane vuruşu Muslera 90+3 verildi. Kayseri 10 kişi devam ediyor. Aa, kırmızı kart koymamışım, kusura bakmayın. Uzaklaştırma çabası. Şimdi Emre Akbaba. Emre Akbaba koşuyor. Emre Akbaba süratlendi. Emre Akbaba. Emre girdi ceza sahası içine. Verdi pasını. Lung'da kaldı. Ve son düdük geliyor. Kayseri'de 3 puan alan Galatasaray.
Goller bu şekildeydi. İlerle diyoruz. Bir sonraki maçımıza doğru geçeceğiz. Haberlere bir bakacak olursak Galatasaray yenilmezlik serisini koruyor haberliği. Muhammed yine ışık saçıyor. Haber başlığı atılmış. Mustafa Muhammed güzel performans sergiliyor şu an, ondan çok memnunuz ve asist lideri Kerem Aktürkoğlu 5 asist, 6 maçta 5 asist, harika performans Kerem Aktürkoğlu'ndan. Haber manşetleri bu şekildeydi. Mustafa Muhammed selam hocam, bana kulak verdiğiniz ve formdayken beni sahaya sürdüğünüz için size minnettarım demiş. Bu mutluluk verici bir mesaj. Gomis ne demiş? Son zamanlarda aramız çok iyi. Sizin liderinizi sana kulüpten çok gelişme yaşanıyor. Yeni anlaşmalar konuştuğu için. Yeni anlaşma istiyor Gomis. Bakarız, ona da bakarız. Henry Onyekuru, o da bitmiş raporu. Belki transfer ederiz ama her iki kanadımız da çok iyi şu an. Süper Lig'de lideriz 16 puanla. Hemen arkamızda Fenerbahçe var 13 puanla. Kadromuz gayet iyi. Göztepe maçına doğru geçiyoruz.
Puan durumuna bakacak olursak 16 puanla lideriz. Avarajımız 17. Fenerbahçe hemen arkamızda 13 puanla. Onun da hemen arkasında Beşiktaş var. Kadromuz 4-1-4-1. Yedekle oynayacağız? Evet, yedekle oynuyoruz. Gomis forvette. Barış Alper Yılmaz, Arda Turan, Emre Akbaba, Yunus Akgün var. Yunus Akgün yerine birisini mi koyacağız? Ben o sıra kadroyu devam edeyim. Taylan Antalyalı defansif orta sahada. Ömer Bayram Öztürk, Semih Kaya ve Omar Elabdellaoui dörtlü defans attı. Iñaki Peña. Iñaki Peña kalede. Pena mı Peña mı? Onda bir tık şaşırıyorum. Affola. Iñaki Peña kalede. Halil Dervişoğlu'nu oynatacağız kanatta. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek. Göztepe 4-5-2-3 şeklinde sahaya diziliyor. Forma ayarlaması yapalım. Onlar da deplasmanda çıksınlar. 5-2-3 şeklinde sahaya diziliyor. Emir, Nukan, Arslaniç değişik isimler. Affola okuyamadım. Dilim dönmüyor. Seçkinde oynuyoruz. 5 dakikalık maç saat 7'de oynanacak. Nef Stadyumunda maça doğru geçelim. Maç öncesi antrenmandan görüntüler var. Göztepe'li oyuncular ekranlarda. Franco Di Santo ekranlara geliyor.
Lütfen dikkat. Kuzey tribününde bir tablet kaybolmuştur.
Süper Lig'in şu an gol kralı. Bakalım.
Bulanların barış için teşekkür ederiz.
Nef Stadyumundan herkese merhabalar.
Karşınızda konuk takım Göztepe ve alkışlarınızla Galatasaray.
Galatasaray Göztepe maçına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Emre. Bu maçı size anlatıyor ve yorumluyor olacağım. Güzel bir atmosfer var Nef Stadyumunda. Hacı koreografisi ve meşale şov var. Ve maça Göztepe başladı. Zorlu 90 dakika başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Göztepe maça başlayan ekip. Şimdi Göztepe çekti topu uzaklardan, Göztepe vuruşu ve top ağlarda. Göztepe 8. dakikada 1-0 önde. Harika bir gol. Tijanic harika gol. Göztepe 1-0 önde. Uzaklardan denedi. Tam köşeye gidiyor Iñaki Peña. Zıplıyor ama yetişemiyor. David atan isim, golü atan isim David. 8. dakika Göztepe 1-0 önde.
Galatasaray tekrardan başladı. Şimdi Taylan Antalyalı verdi Emre Akbaba. Emre Akbaba'ya sert müdahale. Hakem direkt kırmızı. Lorenzi kırmızı kart görüyor. Bayağı tepkili. Emre Akbaba'ya çok sert bir müdahale. Arkadan bir müdahale. Hakem hiç tereddüt etmeden kırmızı kartını gösterdi. Göztepe 10 kişi 25. dakika. Onlar adına iyi bir durum değil. Şimdi Arda Turan. Arda verdi. Barış Alper Yılmaz çekti topu. Tekrar Arda Turan. Ondan Emre Akbaba kaleye baktı. Emre Akbaba. Galatasaray 1-1'deki eşitliği buluyor Emre Akbaba'nın golüyle. 29. dakikada Emre Akbaba'nın golüyle Galatasaray eşitliği buluyor. Arda Turan'ın asistinde Emre Akbaba. Tekrardan izliyoruz Barış Alper. Güzel bıraktı Arda'ya. Arda verdi Emre'ye. Emre de topu ağlara gönderiyor. Galatasaray 1-1'lik eşitliği buldu. Emre Hoca mutlu.
Galatasaray'ın golü ve 14 numara Emre Akbaba.
Göztepe tekrardan başladı. Arda Turan verdi Taylan Antalyalı. Ondan taç kullanacak şimdi Galatasaray. 45. dakika Gomis aldı topu, Barış Alper kaçıyor. Gomis'ten Barış Alper, harika top. Barış Alper Yılmaz koşuyor. Çekti topu Gomis'e. Gomis vurdu, kaleciden döndü. Yunus Akgün tamamlıyor. Gomis'in şutunu tamamlıyor Yunus Akgün. Galatasaray ilk yarının son anlarında 2-1 öne geçiyor. Taraftar mutlu. Barış Alper Yılmaz çok iyi koştu. Bıraktı Gomis'e. Gomis'ten sert vuruş. Kaleciden döndü. İkinci hamle Yunus Akgün'den temiz şut. Boş ağlara, boş kaleye gönderiyor şutunu ve topu ağlarla buluşturuyor Yunus Akgün. Boş kaleye gönderdi ve golünü attı Yunus Akgün. Emre Hoca mutlu. Bu golle ilk yarının son ataydı. Şimdi Göztepe hata. Göztepe verdi. Bir pas daha ceza sahası içi. İçeriye doğru çevrildi. Bomboş. Top alanda Göztepe. 2-2'lik eşitliği buluyor. Bomboş kaldı arkada. Çok iyi gördü. Çok iyi gönderdi. Arkada bomboş. Hiç kimse yok. Aydoğdu attı.
Göztepe'nin golü ve 8 numara Soner Aydoğdu.
54. dakika tekrar eşitlik var maçta. 2-2.
Şimdi Emir gönderdi. Barış Alper Yılmaz ayak koydu. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper. Barış Alper koşuyor. Bıraktı. Gomis. Bafetimbi Gomis 3-2 yaptı. 71. dakika 3-2 ve klasikleşmiş gol sevinci Bafetimbi Gomis'ten. Galatasaray 3-2 önde. Oyuncu değişiklikleri yapalım. Arda Turan'ı oyundan alacağız. Eli mecbur, çok yoruldu. Kerem Aktürkoğlu değil. Kerem Aktürkoğlu'nu oyuna aldık. Taylan Antalya'yı değiştirdik. Bu şekilde devam edeceğiz ve Gomis attı golünü. Galatasaray tekrardan önde 3-2. Olmadı. Oyuncu değişikliği beni mutlu etmedi belli. Tekrar tekrar izliyoruz. Barış Alper bu maç harikalar yarattı. İçeri çok iyi çevirdi Gomis. Her zamanki gibi çok sert vurdu. Göztepe tekrardan başladı. İleri oynadı. Şimdi son atak Galatasaray'dan. Gomis'e. Gomis şutu kaleciden döndü. İkinci hamle Barış Alper Yılmaz çevirdi ve maç bitiyor. Nef Stadyumunda maç bitiyor. Zorlu maç bitti. 3 puan alan Galatasaray. Bu bölümün de son maçıydı.
Hi, just a couple of questions for you.
Bundan sonrasında maç sonu röportajı olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir bölüm oldu. Güzel maçlar vardı. Kayserispor maçı çok güzeldi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Thanks, that'll be all for today.